Okyanus tabanında son yapılan sonar taramasında bilim adamları tarafından daha önce hiç duyulmamış bir ses kaydedildi. <gülüyor> <gülüyor> dur dur şunu yengeç! Ne olur dur dur şunu! Paramount Animation ve Nickelodeon Movies sunar. Kim yengeç burger ister? <laughs> yengeç burger formülü gitmiş. Bu olmazsa <laughs> toplum üzerinde tam bir çöküntü yaşanır. Biraz aşırı tepki göstermiyor musun? <laughs> Kıyamete hoş geldiniz. Umarım deri seviyorsunuzdur. Dünyalarını kurtarmak için... Yengeç burger kokuyor. Oradan geliyor. Yüzeyden. Pekala bütün ikinci derece karakterler benimle gelin. Bizim dünyamıza... <gülüyor> ...gelmediler. <gülüyor> Burası neresi böyle? Belki bu bilirse ki birine benziyor. Beş tane başı var. Pamuk oh. şeker. Hepsini yersen dünyanın etrafını koşmayacak enerjin olur. <gülüyor> <gülüyor> Şekerin etkisi ne zaman geçer? 2015'te. Yengeç burgerler. Benim formülle sen ne yapıyorsun orada? Yani benim formülüm. Gerginken hep böyle oluyor. Hücum! <laughs> süper kötü birini durdurmanın tek yolu... Bitirelim işini. ...bire süper kahraman olmak. Bana bakın, tanrıyım ben. Bu şeytan icadı da ne böyle? Sünger Bob. Patrick. Konuş benimle dostum. Parlak bir ışık görüyorum. Böyle iyi mi? Daha iyi. Sağ ol. Sünger Bob kare pantolu. Üç boyutlu. Adalet soğuk yenen bir yemekti. Keşke sana başka bir süper güç seçseydik Patrick. Bütün dünya bekliyor. 2015'te.